Amel yapabilmektir. Bunun yolu nedir derdi? Mektubatta İmam Rabbani Hazretleri beyan eder. Bunun yolu illa da tarikattır, hakikattır, marifettir. Ha, Allah'a giden yollara girmektir. Girdikten sonra da durup eğlenmek değil. Devamlı mesafe kat etmektir. Ta Allah'a kavuşunca kadar. Allah'a kavuşulmak diye bir şey var. Siz biliyor musunuz? Ruhani miraç diye bir şey var. Siz duydunuz mu? Nasıl ki Resulullah miraç yaptı, bize de o miraç ruhen arz edilmiştir. Buyurun, teklifi açıktır. Müşteri olan buyursun gelsin. Ha, bu ruhani miraç yapılacak. Allah-u Teala'ya kavuşulacak. Allah-u Teala'ya erişilecek. Ermiş diyorlar. Ermiş. Eren, eren. Nereye ermiş bu adam? Ermiş, Allah'a ermiş. Vasıl. Eren. Eren kişi. Ermiş kişi. Ne demek? Allah ermiş. Sen niye eremedin beyefendi? Ben niye böyle kaldım? Yürümezsen kalırsın kardeşim. Yol açık, yürüyenlere mübarek olsun. Kapılar açık, devam ediyor. Allah'a erişenler var. Hala bu zamanda da var. Kıyamete kadar da olacak. O yollar kapansa direkler çöker. Gök yere iner. Zaten kıyamet koptuğu gün olur. E madem öyle yolsuz kalmayalım inşallah. Yolsuz kalmayalım. Şimdi Allah-u Teala'ya kavuşmanın yolu tabii ki zikrullah. Allah'ı zikretmek. Zikretmenin şekli şekilsizdir. Allah'la beraberliktir. Allah'la beraberliğin yolu nedir? Küm me'allah. Allah ile beraber ol. Ya hoca efendi kafayı mı yiyeceğim ya? Gözü kapattım, şunu yaptım, bunu yaptım. Cinleneceğim, perileneceğim ya. Nasıl Allah'la beraber? Ve illem testata. Senin buna gücün yetmez diyor. Ben biliyorum. Madem senin gücün yetmez Allah'la beraber olma. Bu çok ağır bir iştir. Şekilsiz bir iştir. Şekilsiz işin tarifi de yok. Kün ma'a men kâne ma'allahi. O zaman Allah ile beraber olanlarla beraber ol. Allah'la beraber olan dostlar var mı? Var. Herkes senin benim gibi ayazda kalsa gökler yere inmesi lazım. Evliyaullah'a ne diyorlar? Üçler, beşler, yediler, kırklar, 500'ler, 700'ler. Evliyaullah, o dostlar. Ben gökleri yarattım, sizin gördüğünüz direkleri yok, görmediğiniz direkleri var diyor. Allah'ın o dostları var mı? Var. Şimdi birisi derse ki, şimdi Abdülkadir Geylani gibi evliya çıkmaz. Şimdi Şah-ı Nakşibend gibi evliya yok. Şimdi ulema evliya kalmamış derse o sapıktır. O Allah'ın Resulü'nü inkar ediyor. Fî külli karnin min ümmeti sâbikûn. Her ümmetimin her asrında sabık en büyük veliler var.